Değil, insanca yaşam hakkı. Yeni bir yıla yeni bir umutla girmek istedik. Ancak iki bin yirmi altının ilk haftasında gördük ki takvim yaprakları değişse de iktidarın emekçiye, emekliye ve yoksul halka bakışı değişmemiştir. Bu coğrafyanın Noel Babası yine sadece zenginlerin bacasından girmiş, sermayeye, yandaşa ve patronlara hediye dağıtırken halkın payına yine yoksulluk, yine sefalet düşmüştür.
Sefalet ücretine teslim olmayacağız.
Sefalet ücretine teslim olmayacağız. Sefalet ücretine teslim olmayacağız.
Açlık sınırının otuz bin liraya, liraya yoksul, yoksulluk sınırının yüz bin liraya dayandığı bir ülkede bizlere dayatılan bu sefalet tablosuna sessiz kalmak sadece kendimize değil çocuklarımızın geleceğine ve bu halka ihanettir. Kaynak yok yalanı tutmuyor. Bu bir tercihtir, bu bir sınıfsal saldırıdır. Bize yıllardır bütçede kaynak yok, kemer sıkın, masrafları e, kemer sıkın naralar atanlara sesleniyoruz. Yalan söylüyorsunuz. Kaynak var ama bu kaynak emekliye değil bir avuç ranta ve faiz lobisine akmaktadır. Rakamlar ortadadır. Bu rakamlar iktidarın utanç vesikasıdır. iki bin yirmi altı bütçesinden faiz lobisine ayrılan pay tam iki trilyon yedi yüz kırk iki milyar lira. Bu ülkenin emeklileri on altı buçuk milyon emeklinin aylığı ve sağlığı için ayrılan pay ise sadece bir trilyon sekiz yüz yetmiş altı milyon liradır. En düşük emekli aylığını hazine desteğiyle yirmi bin liraya tamamlamak için ayrılan kaynak ise sadece altmış dokuz milyon liradır. Yani faiz lobisine aktardığınızın zekatı bile değildir.
Rantiyeye değil, emekliye bütçe.
Rantiyeye değil, emekliye bütçe. Rantiyeye değil, emekliye bütçe.
Sermayeye vergi affı, emekliye ise sefalet zammı. Hafızamız diri, öfkemiz tazedir. iki bin on iki iki bin yirmi beş yılları arasındaki on bir yılda yandaş şirketlerin sermaye gruplarının tam sekiz milyar dokuz yüz milyon lira tutarındaki vergi borcusunu ve cezasını bir kalemde sildiniz. Zengine gelince affettim diyenler iş emekliye gelince kasada para yok diyemez.
on beş Ocak günü planlanan sadaka tiyatrosunu reddediyoruz. A K P iktidarı on beş Ocak iki bin yirmi altı Perşembe günü, yani bugün Plan ve Bütçe Komisyonu'nda emekliye reva gördüğü bin altmış iki liralık utanç zammını bir müjde gibi sunmaya hazırlanmaktadır. Şimdiden ilan ediyoruz ki bu bin altmış liralık artış bir zam değil, emeklinin aklıyla alay etmektir. Mecliste dediğim dedik, çaldığım düdük anlayışıyla el kaldırıp indirecek vekillere sesleniyoruz. O elleriniz milyonlarca emeklinin açlığına onay vermek için kalkmış olacaktır.
Zam, zulüm, yoksulluk, işte A K P.
Zam, zulüm, yoksulluk, işte A K P. Zam, zulüm, yoksulluk, işte A K P.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi milletvekillerinin emekli aylıklarının sefalet ücretine dönüşmesine karşı mecliste başlattığı nöbet eylemini Devrimci Emekliler Sendikası olarak tüm şubelerimizde destekliyor ve selamlıyoruz. Ancak sadece mecliste değil, sokakta da bu ateşi harlayacağız. Onun için sokaklardayız.
Emekli, emekliyiz, haklıyız, isyanlardayız.
Emekliyiz, haklıyız, isyanlardayız. Emekliyiz, haklıyız, isyanlardayız.
Bizden çalınanları geri istiyoruz. Sarayın, id-, sarayın iddia edilen günlük elli sekiz milyon liralık harcaması, geçiş garantili köprüler, uçak inmeyen hayalet liman, havalimanları, ballı ihaleler ve beşli çetelerin kursağına inen, inen milyo-, milyarlar halkın cebinde kalsa bugün hiç kimse çöpten ekmek toplayacak hale gelmezdi. Çalışma Bakanı çıkmış, emekliye aylığını gününde ödüyoruz diye övünüyor. Sayın Bakan, biz lütuf beklemiyoruz, sadaka istemiyoruz. Biz yıllarca maaşımızdan peşin peşin kesilen primlerin, döktüğümüz alın terinin karşılığını istiyoruz. Halkın parasının halka ödenmesini istiyoruz.
Sadaka değil, insanca yaşam.
Sadaka değil, insanca yaşam. Sadaka değil, insanca yaşam.
Taleplerimiz nettir, pazarlığa kapalıdır. En düşük emekli aylığı, maaşı derhal asgari ücret seviyesine yükseltilmeli ve asgari ücret açlık sınırının altında olmamalıdır. Tüm emeklilere acilen kayıplarını telafi edecek seyyanen zam yapılmalıdır. Aylık bağlama oranları ve katsayılar derhal iki bin sekiz öncesi sisteme döndürülmelidir. Sağlıkta katkı payı adı altında yapılan soygun durdurulmalı, sağlık tamamen ücretsiz olmalıdır.
Bayram ikramiyeleri sembolik değil, en az bir asgari ücret tutarında olmalıdır. Eli olmayan kiracı emeklilere acilen kira ve yakacak yardımı yapılmalıdır. Kısacası emekliler için insan onuruna yakışır bir yaşam standardına kavuşmalıdır.
A K P zammını al başına çal.
A K P zamını al başına çal. A K P zamını al başına çal.
Sayın basın mensupları, değerli dostlar, bizler bir kilo peynirin hesabını yaparken size müze ve ören yerlerini bedava yaptık diyerek bizimle dalga geçenler, halkın bütçesini sermayeye peşkeş çekenler, kamu adına görev yaparken aldığı maaşın binlerce katı servet edinen, kaynağı belirsiz zenginleşen siyasiler ve bürokratlar, bizim gençlerimizi işsizlikten kırılırken liyakatsız yandaşlarını üç beş yerden maaşa bağlayanlar, bilesiniz ki emeklilerin iki eli sizin yakanızdadır.
A K P'den hesabı emekliler soracak.
A K P'nin hesabı emekliler soracak. A K P'den hesabı emekliler soracak.
Sanmasınlar ki susacağız. Emekliyi, emekçiyi açlığa ve sefalete mahkum eden bu kara düzene, A K P iktidarının yarattığı bu enkaz düzenine karşı o sürüngen kölelik zincirlerini tek tek halka halka kıracağız. Elmanın sapı, üzümün çöpü deme vakti geçmiştir. Gün yan yana gelme, omuz omuza durma günüdür. Duymayan kulaklara, görmeyen gözlere emeklilerin üretimden gelen ve sokağa taşan gücünü göstermek zorundayız. Açlık ve sefalet emeklinin kaderi değildir. Bu hesabı soracağız. Buradan ülkeyi yönetenlere net bir mesaj veriyoruz. Emeklinin sabrını acizlik sanmayın. Bizleri köşesine çekilmiş, sesini çıkarmayan, üç kuruşa tamah edecek kitleler olarak görenler tarihin en büyük yanılgısını yaşayacaklardır. Bu ülkenin her kaşı karışında emeği, her tarlasında, her tuğlasında harcı olan bizler, hakkımız olan lütuf gibi, hakkımız olanı lütuf gibi sunmanıza artık izin vermeyeceğiz. O masa, masalarda hakkımızı teslim etmezseniz biz o hakkı örgütlü gücümüzle meydanlarda almasını biliriz.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
on beş Ocak'ta o meclisten yine sefalet kararı çıkarsa, Sanmayın ki susup evimize döneceğiz. Aksine o meydanları emeklinin haklı öfkesiyle dolduracağız. Bu ses sadece bir uyarı değil, yaklaşan fırtınanın ayak sesleridir. Hodri meydan.
Kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekliyiz, haklıyız, kazanacağız.
Değerli dostlar, Devrimci Emekliler Sendikası Genel Merkezi tarafından hazırlanan basın açıklaması burada Atakum ve Samsun Şubesi ile birlikte okunmuştur. Katıldığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.